Yılın Turizm Elçisi Mahmut Hopur. Mahmut Hopur, 1976 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. İşletme eğitimini tamamladıktan sonra, metal mutfak eşyaları sektöründe bir işletmenin ortağı oldu. Doğa sporlarına olan ilgisiyle 2010'da THK Kahramanmaraş Sportif Havacılık Kulübü'nü kurdu. Yamaç paraşütü sporunda bölgesel önderlik yaptı. 2012'de Kahramanmaraş'tan Şanlıurfa'ya yaptığı mesafe uçuşuyla dikkat çekti. 2014'te Türkiye'de ses getiren bir uçuş organizasyonu düzenledi. 2021'de Ahır Dağı'ndan Başkonuş Yaylası'na uçuşu ulusal basında yer aldı. Aynı yıl wakeboard ve kano sporlarını şehirde yaygınlaştırdı. Yamaç paraşütü eğitmenliği yapan Hopur, pek çok doğa sporunu aktif olarak Kahramanmaraş'ta yaparak şehrin potansiyelini tanıtıyor. Sanata da ilgi duyan Hopur, bağlama, yan flüt ve keman çalıyor. Sporla sanatı birleştirerek dikkat çekici içerikler oluşturuyor. Tüm faaliyetlerini ticari beklentiden uzak sürdürüyor.